Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Az önce çarşıdan geldim. Kızlara kıyafet aldım. Kendi elbisemin üzerine şal aldım. Eksiklerimi tamamlamaya gittim. Kız kardeşimin nişanı var arkadaşlar. Hazırlığımı yaptım. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. O zaman neler almışız bir bakalım. Tekrardan merhabalar. Aldıklarımı poşetten çıkardım. Buraya koydum. Buradan başlayabiliriz. Burada Aylin için böyle pembe keten bir kumaş, kota da benziyor. Bir elbise aldım. Böyle salopet mi deniyor? Salopet elbise mi diye geçiyor acaba? Askılı böyle. Böyle düğme detayları var. Yanlarda da aynı şekilde. Boyu biraz uzun ama bedenine tam oldu. Şu düğme aldım bir tane pembe renkte. Açık pembe. Bu tonlarda yani. Bunu buradan şöyle şuradan falan dikildiğinde düğmeyi o şekil kullanacağız artık. Bir de Aylin'in elbisesinin tişörtü var böyle çizgili krem. Aylin'inki bu şekilde. Zaten çorabı vardı. Çorap almadım. Bu fiyatlar da doğru değil bu arada. Ben bunu Outlet mağazasından aldım arkadaşlar. Burada Outlet Kids diye bir mağaza var. Oradan aldım. Bunun fiyatı sanırsam 400 TL miydi? 450 idi herhalde. Tam hatırlamıyorum. 400 ya da 450 olması lazım. İhraç fazlasıymış bu arkadaşlar ama yine marka ürünler böyle. Defacto'nun ürünü yani. Burada da elbisemin üzerine bu şekilde janjan şal aldım. Bunun rengi siyah gibi görünüyor ama siyah değil arkadaşlar. Şöyle kahve tonlarında simli bir elbise bu. Ama tam rengi anlatamadım. Böyle kür rengi gibi. Ama bununla uyuyor böyle. Yani buna yakın bir renk. Aynı. Bu şekilde bunu buldum. Bu da janjan şal elbisemin üzerine. Elbiseyi de sonra göstereceğim size. Ütüledim onu. Burada değildi. Kuşağı da ütülemedim ama ona ütüyü halledeceğim. Masada burada.
Bu da kızımın gömleği. Böyle kısa kol. Buradan bağlamalı. Sade. Böyle cepleri var. Böyle önde iki tane. Sade beyaz gömlek. Yine bu da Defacto'nun ürünü. Bunun fiyatını hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunu alırken ben Aylin'e bakıyordum. Eşim ödedi. Ne kadar verdiğini hatırlamıyorum o yüzden. Burada da yine Miray'ın pantolonu var. Kargo, böyle ince keten yazlık bir pantolon. Bu arada bunları aldım. Miray elbise giymeyi sevmiyor. Etek giymeyi sevmiyor. O yüzden böyle rahat kıyafetler giymeyi daha çok sevdiği için bunları tercih etti. Bunları aldım. Belki nişan için uygun olmayabilir ama hani giymiyor. O yüzden mecbur bunları almak zorunda kaldım. Elbiseyi ve eteği sevmiyor arkadaşlar. O yüzden. Bir de burada tişört var. Bu tişört de 300 TL'ydi arkadaşlar. Kromili. Gördüğünüz gibi hepsi marka. Sadece ihraç fazlası olduğu için uygun fiyata veriliyor. Outlet mağazası. Yani hiçbir hatası yok. Gördüğünüz gibi hiçbir yerinde bir hatası, bir özrü yok. Bu pantolonda neymiş? Pantolonda normal herhalde, bir marka yok. Sıradan bir ürün. Pantolon sanırsam 450 TL'ydi. Yani ama gömleği hatırlamıyorum. Aldıklarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Daha sonra videonun devamında size elbiseyi de göstereceğim. Benim elbisem de böyle. Kumaşı da böyle parlak bir kumaşı var. Janjan şallara hani benziyor kumaş olarak, parlak böyle. Çok kırışan bir kumaş. O yüzden ütüledim ben bunu. Masası zaten şu an ütü masasının üstünde. Burada da eşimin tişörtünü ütüledim. Bunları gösterecektim ayrıca. Bu düğmeyi de Aylin'in elbisesi için aldım. Hani omuz kısmı uzun geldi. Bedeni olmuştu.
Böyle toz pembe bir düğme aldım. Bu dikilecek. Bu arada Miray'ınkilerde 1000 TL tutmuş. 3 parça. Pantolon, gömlek ve tişört. Hani tişört normalde 300 TL'ydi. Diğerleri işte ne kadar bilmiyorum. Yani toplamda 1000 TL tutmuş. Fiyatını bilmiyorum yani. Eşim ödediği için bu şekilde fişi buldum yani. Tekrar bunu söyleyecektim. Bu da kül rengi böyle. Şal da burada zaten. Yan yana getirdiğimde hani en uygun bunu bulabildim. Hani bu biraz koyduruyor ama videoda öyle görünüyor, aslında uyumlu. Bu biraz simli olduğu için bu şey duruyor. Farklı gibi duruyor, öyle söyleyeyim. Elbise böyle. Boydan böyle sade dümdüz inen bir elbise. Beli lastikli. Kolları da böyle. Bu şekilde.